Evet arkadaşlar, battaniye çok büyük olduğu için burada bekletemedim. Kenara aldım. Şimdi onu yapacağım şeyi, örneğimi nasıl yaptığımı göstereceğim. Ben şimdi tek renkten göstereceğim. Ama istediğiniz sırada istediğiniz kadar iplerini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle zincirimi çekeyim biraz. İlla şu marka bu marka değil, elimde olan iplerden yaptım. İlla bir şey yapmak istiyorsanız marka olarak aynı markayı alın ve örün arkadaşlar. İlla şu marka diye söylemeyeceğim. Şimdi şu kadar bana yetecek. Onu hemen şöyle bakın. Sık iğnemi yaptım. Şu şekilde ilk başta sık iğne ile başlıyorum. Başını doladım. Bir iki tane bıraktım. Üçüncü zincirime bir iki tane trabzan yaptım arkadaşlar. İki zincir çekiyorum. <clears throat> Şu şekilde bağladım. Başını doluyorum. 1 2 3. Üçüncü zincirime trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çektim ve sık iğneyle buraya battık arkadaşlar. Başını doladım. 2 tane bırakıyorum. Üçüncü zincirime 1 2 2 zincir ve şu şekilde bağladık. Üçüncü zincirime battım. 2 tane, 2 zincir ve aynı yere sık iğneyle battık. Yani ilk başta kuruluşumuz bu şekilde oluyor. Ve devam ediyoruz. Ne kadar yapacaksanız o kadar zincir çekin. İlk sırada örnek kurulduğu için arkadaşlar şeye gerek yok. Sayıya gerek yok. Şöyle olacak. Ne yapacaksanız örneğinizi kurduktan sonra ölçüsünü alın. Şeye gerek yok. Bir tane zincir çektim, döndüm. Pardon arkadaşlar, bir tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim, döndüm. Şu şekilde. Hemen buraya bir sık iğne, başını doluyorum ve bu yuvamın içine 1 2 2 zincir çektim ve şuradaki trabzanımın arkadaşlar şöyle içine batıyorum.
Başını doluyorum. Şu yuvamın içine 1 2 2 zincir çektim ve şu iki tane trabzanımın ilkine şöyle batıyorum. Başını doladım ve bu yuvamın içine 2 trabzan, 2 zincir ve 2 tane trabzanın şu ilkinin içine bir sık iğne. Bu şekilde iki tarafta da aynı arkadaşlar örneğimiz. Çift taraflı olan örnekler çok kullanışlı oluyor. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz iki tarafı da. Ben 4 sıra 4 sıra yaptım. İsterseniz 2 sıra 2 sıra da yapabilirsiniz. O nasıl isterseniz 3 sıra da yapabilirsiniz. İplerimi de hep kopardım arkadaşlar. Yürütmedim iplerimi. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Bakın en sonda buraya da battıktan sonra şuradaki sık iğnemin içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim ve döndüm. Şimdi trabzanımın, bakın şu ilk trabzanın içine bir sık iğne, yuvamın içine iki tane trabzan, iki zincir, ikili trabzanımın şu tekine sık iğne, iki zincir ve şöyle sık iğne. Yuvamın içine iki trabzan, iki zincir, trabzanın içine bir sık iğne. İki tarafta da aynı olduğu için arkadaşlar iki tarafta da örneğimiz aynı devam edecek. Çok kolay, herkesin yapabileceği çok güzel bir battaniye örneği. Bebek battaniyesine, kendinize TV battaniyesi olur, kırlent olur, her türlü şeyde kullanabileceğiniz çok güzel bir örnek. Bir sıra bir sıra da yapabilirsiniz arkadaşlar elinizde olan iplerle. Çok güzel bir değerlendirme örneği bu. İpleri değerlendirme anlamında değerlendirme diyorum. Burayı da yaptım. Bakın buradaki sık iğnemin içine bir tane trabzan yaptım. En son böyle olacak. Bir zincir çektim ve döndüm arkadaşlar. Buraya bir sık iğne, yuvamın içine iki tane trabzan, iki zincir ve buraya bir sık iğne.
2 zincir, sıkı iğne. Alt taraf çektirirse arkadaşlar zincirinizden bura bak benim biraz çektirdi. 3 tane zincir bırakabilirsiniz. Dördüncüye batabilirsiniz. Öyle de ayarlayın. Zincirinizin sıkılığına, gevşeliğine göre bırakabilirsiniz. Bakın böyle örneğim devam ediyor. Bunu renk renk ya da tek renk ya da birkaç renk istediğiniz kadar ayarlama elinizde. O şekilde değerlendirin. Yumuşacık oluyor arkadaşlar. Esnek oluyor. Gayet şey oluyor. Çekmiyor, sünmüyor. Çok güzel bir örnek. O yüzden ben bundan battaniye yaptım. Kendime yaptım. Büyük kocaman oldu. Sığmadı videoyu. O yüzden kenara almak zorunda kaldım. Örneğimiz böyle oluyor arkadaşlar. Bakın. Çok şık bir örnek. Bunu bu şekilde arkası önü yok. Bakın arkada önde aynı gidiyor. Bunlar renkli olduğu için şeyler daha şık duruyor. Bu çıkıntılar daha şık duruyor. Daha güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şimdi benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah sıkıntısız olmuştur. Evet, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.